Buradan anlayın. Tak diye girse ya bir anda içine dokunduğum anda. Ben kırarken lütfen deyin.
Biz bunu niye yapıyoruz onu da bilmiyorum. Yani Pek'te de bu arada Ella var. Yani biz <laughs> Ella'yı neye bulduysak koyduk. Bizde de Ella yüklü.
Oldukça zengin bir kutu içeriği var. Bir de şöyle siyah rengi var beyazıyla birlikte. Gökyüzü mavisi diye geçen bir modeli daha var.
Hı hı. Evet.
Bunun yanında evet 45 wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Bir şarj kablosu var, bu USB-A'dan C'ye değil mi?
Evet.
Evet. Beni en çok şaşırtan şu. Kılıfta evet bazı telefon markalarında görebiliyoruz. Bir kırılmaz ekran çıkıyor. Ama bir kırılmaz ekran, şunun maliyeti ne kadar olabilir ki ya? Bunu neden diğer telefon kutularında görmüyoruz da Tecno bunu koyuyor?
Olabildiğince çünkü kutu içeriğini zengin sunmak istiyoruz.
Ben bir telefon alıyorum da işte adaptörünü ayrı alıyorum, işte kılıfını ayrı alıyorum, kırılmaz camını ayrı alıyorum.
Evet.
Zaten o telefonu o şekilde pahalı satıyorlar. Bir de üstüne ben bunları alıyorum ve daha da zarar.
Tabii.
Yani burada Tecno'nun Spark Slim 5G ve tabii ki diğer modellerde senin de söylediğin gibi bu zenginliği sunuyor olması bence de değerli.
Hı hı. Evet.
5.95 mm. Dünyanın en ince kavisli ekrana sahip telefonu.
Kendi kategorisindeki rakiplerine baktığımızda neredeyse iki katı bir batarya sunuyor. Yani Tecno burada hem telefonu inceltiyor hem de kendi patentli geliştirdiği çok daha ipince bir bataryayla. Bu arada bataryanın kalınlığı da 4.4 mm. 5160 mAh'lik bir bataryası var. Yani normalde sektör standardı 5000 mAh. 5G'li modelimizde kullandığımız işlemcisi Dimensity 6400 şeklinde.
Okey, tamam. Bunu en azından bir açıklığa kavuşturmuş olduk birlikte.